Herkese merhabalar. Bugün sizlerle poğaça yapacağız. Sade poğaça. Böyle yumuşacık bir poğaça deneyimi için bu tarifi sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle tarife sıvılarla başlayarak arkadaşlar. Yani su, yağımızı, yoğurdumuzu ve yumurtamızı. Bu arada ölçü tarifleri: 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı su, ılık olacak suyumuz çünkü yoğurt dolaptan çıktığı için biraz daha soğuk olduğu için onu bastırabilmemiz için suyumuzu ılık kullanıyorum. 40 gram maya kullanacağız. 2 yemek kaşığı şeker kullanacağız. Bir tatlı kaşığından biraz daha fazla tuz kullanacağız. Yumurtamız 2 tane olacak. Bir tane sarıyı ayırıyoruz. Hamurun içerisine bir sarı tam yumurta, bir de ayırdığımız yumurtanın beyazını katacağız. Tuzumuzu veriyorum. Şekerimizi veriyoruz. Ve mayamızı veriyoruz. Daha sonra unumuzu vermeye devam edeceğiz. Öncelikle malzememizi yediriyoruz ve unumuzu vermeye başlıyoruz. Un aldığı kadar olacak arkadaşlar. Unda hiçbir zaman gram tutmaz çünkü herkes farklı marka kullanacağı için onun için tutmayacaktır. Yani her unun sıvıyı çekiş miktarı farklıdır arkadaşlar. Bazı unlar vardır. İşte 400 gram una örnek veriyorum. 200 gram alır. Bazı unlar vardır. Daha farklı alır. Bu şekilde yoğurma işlemimiz kendi kıvamına gelecek kadar un vererek devam edecektir. Şu anda hamurumuzu yoğurma işlemi bitti. Yaklaşık olarak bir 20-25 dakika kadar dinlenmeye bırakacağız. İyicene kendince mayalanacak. Kendiyle bütünleşecek ve daha sonrasında kesme ve tepsiye dizme, tekrar dinlendirme diye devam edeceğiz arkadaşlar.
Hamurumuz artık mayalandı. İstediğim kadar. Artık açıyorum. Ve dilediğim boyutlarda hamurumu keseceğim. Kesme işlemi bittikten sonra yuvarlak yapacaksam yuvarlak şekliyle bırakacağım veya daha farklı şekillerde. Evet, hamurlarımızı gördüğünüz gibi kestik hepsini. Artık şekil vermeye geçiriyorum. Ben birkaç tane şekil yapacağım. Fazla şekil yapmayacağım. Birinci şeklimiz simit şeklinde bırakacağım sadece. Kimisini sadece yuvarlayacağım. Aynen bu şekilde bırakacağım. Kimisini de böyle bir tık sandviç gibi olacak. Yani sadece bu kadar. Artık hamurlarımıza şekillerimizi de verdik. Şu anda bir 10 dakika kadar daha bu şekilde tepside dinlendireceğiz. Tepside biz bir miktar mayalandıracağız. Daha sonrasında fırında da tam istediğimiz kıvamda kabarma işlemi gerçekleşecektir. Artık hamurum istediğim kıvamda mayalandı. Üzerine ayırdığım yumurtayı artık sürüyorum. Bütün işlem, bütün hepsi için aynı. Bütün hepsine güzelce yediriyoruz. Arkadaşlar, çizgi çekmek isterseniz bir çatalla yardım alabilirsiniz. Ben çekiyorum.
Ve son olarak isteğe bağlı olarak susam ve çörek otu kullanabilirsiniz. Artık pişme hazır vaziyete geldiler. Evet, fırınımız en yüksek derecede, benim şu anda 250'de ve altlı üstlü fanda çalışıyor. Sonucunu bekleyeceğiz, göreceğiz. Tam 6 dakika geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız şu anda nar gibi kızarmış vaziyetteler. Poğaçalarımız gördüğünüz gibi hepsi de çıktı. Gayet de güzel pişti. Hamurluk olmayacak şekilde gördüğünüz gibi ve yumuşacık hepsi de. Böyle pamuk gibi olmasını istiyorsanız bu tarif tam size göre.